Buradan öncelikle 27. dönem POMEM başvurusu yapacak olan adaylar ve sınava girecek olan adaylar için başarılar diliyorum. Ben biraz videoyu geç yüklüyorum ama belki daha sonra ileriki yıllarda başvuru yapacak adaylara yardımcı olabilir bu video. Öncelikle Halk Bankası'na gitmemiz gerekiyor. ATM'den nasıl başvuru yaptığımı size görüntülü olarak gösterdim. Şimdi videomuza geçelim. Halkbank ATM'sinden yapılıyor ödemeler. Giriş tuşuna tıkladıktan sonra fatura ve ödemeler, eğitim ve sınav ödemeleri, Polis Akademisi ödemeleri, Polis Akademisi. TC kimlik numaramızı girdikten sonra ardından telefon numaramızı giriyoruz. Daha sonra biliyorsunuz ki bizden 150 TL bir başvuru ücreti istiyor. Paramızı yerleştiriyoruz ve işlemin yapılmasını bekliyoruz. En son aşamada bilgi fişi almayı unutmayın. Bilgi fişini bize kanıt amaçlı evraklar içerisinde isteyecekler çünkü. Başvuru yaptıktan sonra biliyorsunuz ki önümüzde spor mülakatı, sözlü mülakat var. Artık bekleyeceksiniz bunların süresinin gelmesini. Bir de duyduğuma göre önce başvuru yapanlar daha önce çağrılıyormuş. Şimdiden herkese bu aşamalarda da başarılar diliyorum. Umarım verdiğiniz emeğin karşılığını alırsınız. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz de çok sevinirim. Herkese bir önceki yılı aratmayacak güzel bir yıl diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.